Merhabalar, iyi çalışmalar herkese. Real Estate serimizin yirmi altıncı dersiyle beraberiz. Udemy'ye dört tane kurs çekiyorum şu anda arkadaşlar. İnşallah e, Kasım ayının son haftasından önce dört kursum aynı günde yayına alacağım. Bir SignalR, bir e, Onion Architecture, bir Microservice, bir de Best Practice kursu. Hatta bir tane de daha önce paylaştığım yirmi beş derste yirmi beş uygulamalı proje vardı. Onun böyle farklı bir formatını bu kez biraz daha e, içeriği zenginleştirip biraz daha böyle hani çok ileri seviye olmayacak. Çünkü C Sharp yani hani ileri olması için biraz daha .NET Core'a falan girmemiz gerekiyor. Onu microservice'te ve Onion Architecture eğitiminde vereceğiz. Hani bu beşinci eğitimimde biraz daha orta seviye noktasında olacak. beş tane eğitim inşallah Kasım ayının son haftasına kadar Udemy'de olacak. Web sitem murat yücedağ nokta com'da indirimler var. Oradan erişim sağlayabilirsiniz. Şimdi ne yapacağız? Şimdi yirmi altıncı dersimiz delete işleminde kalmıştık. Hadi gelin Real Estate'de delete işlemi gerçekleştirelim. Delete'de consume işlemi yapacağız. Şöyle geldim. Public asenkron, public asenkron, ardından asenkron niye gelmedi? Şöyle asenkron task küçüktür sembol içinde IActionResult. Geldim, delete kategori ismini veriyorum buraya. Delete kategori dedikten sonra parantezimi açtım. Int I D dedim. Süslü parantezimi açtım. Alta indim. Şimdi var client eşittir diyeceğim. Client eşittir alt tire H T T P client factory nokta create client dedim. Burada bir tane istek oluşturmuş oldum ve alt satıra indim. Ardından var response message diyelim. Şöyle response message, response message diye bir değişken oluşturdum. Eşittir await. Await dedikten sonra yukarıda oluşturmuş olduğum client nokta delete asynchronic diyeceğim. Normalde ekleme işleminde e, biz ne kullanıyorduk? Get asynchronic kullanıyorduk. Bakın burada. E, pardon, listeleme işleminde get asynchronic, ekleme işleminde post asynchronic, silme işleminde e, delete asynchronic kullanacağız. Beraber bunu yapalım. Şimdi delete asynchronic dedikten sonra parantezimi açtım. Çift tırnak içinde benim buraya adresimi göndermem gerekiyor. Adres şurası olacak. Geldim, bunu kopyaladım. Kopyaladığım bu değeri şöyle şuraya yapıştırdım. Şimdi başına bir tane dolar sembolü ekliyorum. Dolar sembolü bunun sonunda bir parametre gelecek anlamı taşıyor. Categories ifadesinden sonra geldim. Süslü parantezimi açtım. Sen diyeceğim dışarıdan bir I D değeri alacaksın. Şimdi burada dışarıdan bir I D veriyorsam eğer o zaman bunun A P I tarafında da I D vermem gerekiyor. Şöyle ki controller'da categories controller'a geldim. Bakın burada delete işleminde parantezimi açtım. Çift tırnak, süslü parantez, I D verdim ve süslü parantezi kapattım. Böylece burası dışarıdan bir I D parametresi alıyor olacak. Tamam mı? Hatta doğru oldu mu? Doğru oldu. Tam doğru. Şimdi tekrar e, burada consume yapacağım kısma geldim. Noktalı virgülümü koydum. Noktalı virgülümü koyduktan sonra alt satıra iniyorum. Diyeceğim ki eğer response message bize iki yüzlü bir durum kodu dönerse indim alta. Sen diyeceğim şunu gerçekleştiriyor olacaksın. Return redirect to action, beni tekrar index aksiyonuna yönlendirsin. Peki aksi durumda return view dönsün. Aksi durumda mesela bir hata oluştu vesaire gibi mesaj verilebilir.
Şimdi delete kategoriye link vermem gerekiyor. İsmini kopyaladım. Kopyaladıktan sonra index tarafına geldim. Burası şöyle kategori listesi kısmında sil kısmı burada. Hadi gelin sile bir link verelim. Slash sen diyeceğim. Categories controller'da yer alan categories slash delete category slash item nokta kategori I D'den gelen değeri alacaksın. Geldim, önce Ctrl F beş dedim. A P I'mizi bir ayağa kaldıralım. Sonrasında ee, şeyi U I'yi ayağa kaldıralım. Bakalım başarılı bir şekilde geliyor mu? Şimdi A P I tarafının ayağa kalkmasını bekliyorum. A P I Swagger üzerinde ayağa kalkıyor şu anda. Gelsin bakalım, acele etmeyelim. Adım adım ilerleyelim. Çekimlerim gerçekten çok yoğun geçiyor. O yüzden bu tarafta YouTube'u bir türlü tam e, adapte olamadım. Udemy tarafına şu an biraz böyle uzun süredir içerik üretmiyordum. Yeni bir kurs çekmiyordum. En son A P I kursumuzu çekmiştim Nisan ayında. Sonra yeni bir kurs çekmedim. Şimdi tekrar Udemy tarafına e, odaklanmış durumdayım. Şimdi geldim şu mesela B B'yi yazan, şurada B B B yazıyor ya, bunu bir silelim. Geldim, sil butonuna tıkladım. Sildikten sonra ne diyor? Kategori slash delete kategori slash sekiz bulunamadı dedi. dört yüz dört döndü. Neden? Hemen bir bakalım. Burada categories, categories. Doğru mu? Doğru. Categories slash delete kategori slash item nokta kategori. Şuraya düşmedi mi acaba şu anda? Şöyle bir daha deneyelim bakalım. Acaba şeyde, yani şuraya hiç gelmedi mi? Uygulamayı bir daha önce e, ikisiyle beraber çalıştıralım. Şöyle e, ne diyeceğim? Configure Startup Projects, ardından şöyle ikisini de seçelim. Bir bakalım neden böyle dönmüş. Uygula dedim. Tamam dedim. Uygulamayı tekrar start deyip ayağa kaldıralım. Bir bakalım. Ee, hayır diyelim şöyle. Çalışsın. Şimdi burası hem Swagger tarafı bir gelsin hem de diğer taraf bir gelsin. Beraber bir görüntüleyelim bakalım. Bekliyorum açılmasını. Şimdi burada diyeceğim ki slash e, kategori slash index. Kategori değil aslında. Kategori, ha, kategori. Kategori olan kısım neresi? Bir saniye. Categories olan bu categories A P I'nin olduğu taraf. Tamam arkadaşlar, bir dakika, hatamı gördüm. Hatanın sebebi şurası kategori olacak. O yüzden gelmedi. Şimdi kategori yazdım. Geldim tekrar. Önce A P I'mi bir ayağa kaldırıyorum. A P I tarafı bir çalışsın. Şöyle bir daha görüntüleyelim. A P I tarafı çalıştı. Şey de çalıştı. Tam beraber çalıştılar. Sıkıntı yok. Slash e, kategori index enter'a bastım. Ardından şu son veriyi silmeyi denedim. Sile bastım ve silinmiş oldu. Veri tabanından gönderdik. Güzel. Şimdi geldik işin güncelleme kısmına. Güncelleme kısmına geçelim. Şimdi güncelleme kısmı için yine A P I'de tüketeceğiz biz. Consume yapacağız. H T T P get ve post diye ayırıyor olacağım. H T T P get dedim. Public asynchron, public asynchron task küçüktür sembol içinde IActionResult. IActionResult dedikten sonra ismi update kategori olsun. Parantezimi açtım. Parantez içinde burada bir tane I D değişkeni gönderelim.
Sonra var client eşittir diyeceğim. H T T P client factory'den bir örnek aldım. Ardından var response message diyelim. Response message eşittir await client nokta ne kullanacağım? Get asenkron kullanacağım. Ama bu kez bir parametre ile beraber başına dolar sembolünü ekledim. Dolar sembolünü ekledikten sonra linkimizi gönderelim şöyle. Geldim buraya, linkimi yolladım. Linkimi yolladıktan sonra bunun sonuna e, süslü parantez I D'yi göndermiş olalım bu şekilde. Sonuna da geldim. Noktalı virgülümü koydum. Şimdi burada I D varsa o zaman yine burada da aynı formatı yapmam gerekiyor ki zaten biz bunu burada yapmışız. Şimdi burada ee, ne dedik? Tamam, I D'yi almışız. Tekrar geldim kategori controller'a. Şimdi kategori controller içerisinde response mesajı gönderdik. Ardından diyeceğim ki eğer response mesaj, mesaj success status code dönerse, şimdi burada bir tane var JSON data isimli bir değişken tanımlıyorum. JSON data eşittir await, await ifadesinden sonra response message nokta content nokta read as string async, içeriği okuduk. Okuduktan sonra şimdi benim bunu eşleştirmem gerekiyor. Eşleştirebilmem için benim burada D T O'ya ihtiyacım var arkadaşlar. Şimdi bakın, biz burada daha önceki kısımda şöyle listeleme işlemine baktığınız zaman result category D T O kullanmışız. Şimdi uygulamanın U I tarafına tekrar gelip D T Os klasörümü açtığım zaman aslında benim burada kategori tarafına bir update, aslında update değil de yani update ile get by I D kategori kısmı aslında aynı işleme e, tekabül ediyor. Biz burada update kategori D T O'yu tanımlayalım. Bir süre sonra şu get by I D kategorileri kaldıracağım. Onlara ihtiyacım olmayacak. Update kategori D T O bizim için yeterli olacaktır. Hemen alt satırına indim. Alt satırına indikten sonra diyeceğim ki var values eşittir diyeceğim. JSON convert JSON convert nokta deserialize object küçüktür sembolü içinde sen diyeceğim burada update kategori D T O'yu al. Update kategori D T O'yu aldıktan sonra burada parantez içinde neyi göndereceğim? Tabii ki JSON datayı gönderiyor olacağım. Sonrasında return view, sen diyeceğim bana values'u burada geriye döndür. Noktalı virgülümü koydum. Eğer olası bir hata olursa da aynı sayfayı bize tekrar geriye döndürüyor olacak. Şimdi update kategoriye sağ tuşa tıklıyorum. Add view diyorum. Buraya bir view ekle. Bu bir Razor view olacak ve bu Razor view'imiz şöyle admin indeksini kullanacak. Çünkü zaten adminle çalışıyoruz. Şimdi bu dersimizde bu güncelleme işlemlerini tamamlayalım ve en azından consume işlemlerini tamamen yapmış olalım. Sonra entity özgü metotlar falan gelecek. Orada bir de ilişkili tabloların e, olduğu kısımlar gelecek. Orada işler biraz daha değişmeye başlayacak. En azından yeni konu başlıklarına değiniyor olacağız. Şimdi burası yapı olarak aslında ekleme işlemine çok benzeyecek. Şöyle şuraya gelip olduğu gibi kopyaladım. Kopyaladıktan sonra diyeceğim ki model, sen diyeceğim burada update kategori D T O'yu al.
Geldim şuraya yapıştırdım. Yapıştırdıktan sonra yeni kategori ekleme sayfası değil de kategori güncelleme sayfası olacak. Şimdi buraya ben bir de şöyle küçüktür input type eşittir hidden olacak şekilde, yani arka planda gizli olacak şekilde A S P for, peki kim için çalışacak bu? Burası kategorinin I D'si için çalışacak. Peki kategorinin durumu ne olacak? Kategorinin durumunu ilk başta ben karışmayacağım. Onu post yaparken mesela aktif ya da pasife çekeceğiz. E, güncelleme durumundaki güncelleme işlemindeki durumuna göre bakacağız onun e, sonucuna. Şimdi bunu getirdim. Güzel. Peki bunu yaptık. Peki sırada ne var? Sırada bunun bir de güncelleme kısmı var. Hadi gelin onu da yazalım. Şimdi burası güncelleme kısmı H T T P post attribute'üyle çalışıyor olacak. İndim alta. Metodum aynı metot. Şuraya gelecek. Şöyle kopyaladım, yapıştırdım. Parantezimi açtım. Sen diyeceğim update category D T O'dan bir update category D T O nesne örneği al. İndim alta. Client'ımı oluşturdum. Hemen alta indim. Sonra diyeceğim ki var JSON data ekleme işleminde olduğu gibi eşittir JSON convert nokta serialize object. Neyi serialize edeceğim? Tabii ki parametreden gelen değeri. Bunu serialize ettik. Sonrasında string content diyeceğim. String content e, sınıfından bir tane string content nesne örneği aldım. Parantezimi açtım. Parantez içerisinde bunun birinci parametresi e, JSON data olacak. JSON data virgül ikinci parametresi encoding U T F sekiz virgül üçüncü parametresi de çift tırnak içerisinde application slash JSON olacak. Güzel. Şöyle noktalı virgülümü koydum ve alt satıra indim. Ondan sonra hemen bir sonraki aşamaya, bir saniye. Şimdi buradan devam ediyorum. Şöyle string content örneğini oluşturduk. Ondan sonra hemen string content örneğini oluşturduktan sonra var response message diyelim yine. Bize gelen şeyin yanıtı, ilgili alanın yanıtı await await yazamadım. Client nokta, bu kez güncelleme işlemi yapacağım. Güncelleme için kullanacak olan metot put asynchronic. Put asynchronic dedikten sonra parantezimi açtım, çift tırnak içinde şöyle adresimi geldim, kopyaladım, şuraya yapıştırdım. Adresimi yapıştırdıktan sonra sonuna virgül neyi göndereceğim? String content nesne örneğindeki verilerimi göndereceğim. İndim alta. Gerisi biliyorsunuz zaten. Eğer response message success status code dönerse indim alta, return redirect to action bizi nereye yönlendirecek? Index'e yönlendirecek. Aksi durumda return view dönecek ve geriye view dönmüş olacak. Güzel. Index üzerinde buraya da link vermem gerekiyor. Şimdi şöyle şuraya geldim. Şu kısmı olduğu gibi kopyaladım. Bir tane slash ekledim, yapıştırdım. Burası sadece update olacak şöyle. Update kategori tarafına git. Ctrl Shift W dedim. Uygulamayı bir ayağa kaldıralım bakalım buradan. Görelim. Başarılı bir şekilde çalışıyor mu bu kısım? Bakın burada A kısmını şöyle güncelle dedim. Geldim ben burayı şöyle D yaptım mesela. Kategoriyi kaydete bastım ve burası D olarak değişti. Kategoriyi kaydet yerine onu da değiştirelim. Kategoriyi güncelle olarak revize edelim. Burası da success olsun. Biraz daha böyle farklı bir e, tasarım bizi karşılasın. Tekrar Ctrl Shift W dedim.
Ve burada bakın verimiz şöyle, şunları kapatalım artık. Mesela yazlık güncelledim. Sonra bir K harfi daha ekledim. Kategoriyi güncelleye bastım ve güncellenmiş oldu. Tabi durumu false oluyor. Şimdi durumu false olmaması gerekiyor. Durumu kendisi hangi durumda geliyorsa o durumda bırakmamız lazım. Onunla ilgili çalışıyor olacağız. Burada şurada bir adminimizin görseli yok. Onu da getireceğiz. Onda bir problem yok. Şurada da yok. Bunları sisteme otantike olan kullanıcının e, verilerine ait işte değerlere göre getiriyor olacağız. Güzel oldu bence. Herhangi bir sorun yok. Böylece consume işlemlerini tamamladık. Şimdi sırada işin ikinci kısmı var. İlişkili tabloların işte consume edilmesi var. Orada işin rengi biraz değişmeye başlayacak. Çünkü ilişkili tablolarda olay farklılaşıyor. Hani normalde Entity Framework'ta farklılaşıyor ama şimdi biz Dapper O R M kullandığımız için e, S Q L query'leri göndereceğimiz için çok kompleks olmayacak. Ama bolca S Q L sorgusu gelecek dersten itibaren yazmaya başlayacağız. Bu kadar. yirmi yedinci dersimizde buradan devam ediyor olacağız.